Bu üç göz kıyamette herkesin ağladığı vakit ağlamayacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor. Kıyamet günü bütün gözler ağlayacaktır. Ancak şunlar müstesna. Allah'ın haramlarına bakmayan gözler, Allah'ın yolunda seher vakti uyanık olan gözler, Allah korkusuyla sinek başı gibi yaşlar döken gözler. Bir haram lokma boğazdan girse insanı ne kadar etkiliyor, değil mi? Sigara içenler çok söyler. Biz hep bir dalla başladık, bir dumanla başladık derler. Şundan bir fırt, bir çekiyor abi. Koca insaniyet dal, paket olarak devam ediyor bak. Ne oldu? Bir deyip geçme. Çok küçük şeyler var, büyük şeyleri yutuyorlar. Cam parçası koca güneşi yutuyor. O yüzden bir baktım ya ne olacak? Bak deme abi. Yanlış, hata, günah bu. Bundan kurtulmaya gayret edelim. Yanlışımız bizim bu yani. Hatamız yapıyorsak. Ulvi latifelerimi, hissiyat ulvimi öldürüyor. Dine dair bak enerjim kalmıyor. Namaza enerjim kalmıyor. Kitap okumaya enerjim kalmıyor. Bir dilde ya yalan olur ya doğru olur. Bir gözde ya harama nazar olur ya Allah'ın istediği gibi bakış olur. İkisi bir anda ne olmuyor abi? Olmuyor. Harama bakmak şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Bu sebeple Allah'tan korktuğu için harama bakmayı terk eden kimseye mükafat olarak Allah öyle bir iman verir ki tadını kalbinde hisseder.